İki eğri arasında kalan bölgeyi O X ekseni etrafında ya da O Y ekseni etrafında döndürürsek oluşan bir cismin e, hacmi nasıl bulunur? Onu tartışacağız. Aslında çok e, zor bir durum değil. Anlaşılması zor değil. Nasıl? Şimdi koordinat sisteminde bir fonksiyon düşünelim. Bu bir f fonksiyonu olsun. Bir tane de g fonksiyonu düşünelim. Bu ikisinin şöyle bunların ikisi A B aralığında tanımlı olsun. Bu ikisinin arasında kalan şu bölgeyi O X ekseni etrafında döndürürsek arkadaşlar, bir kere şöyle içi boş, yani bu şu an çizmiş olduğum turuncu kısım boş, mavi kısım dolu olacak şekilde bir cisim ortaya çıkar. E ben neyi arıyorum? Oluşan bu cismin hacmi dediğim zaman ikisinin arasındaki e, hacmi arıyorum. Dolayısıyla benim hacim formülüm şu şekilde olacak. V eşittir V dış eksi V iç. Peki V dış nedir? V dış dediğim pi çarpı A'dan B'ye f kare x dx'ti. Değil mi? Dönel cismin hacmi. V iç dediğimde pi çarpı yine A'dan B'ye e, g kare. G kare x dx olur. O zaman sonuç olarak pi parantezinde A'dan B'ye f kare x eksi g kare x dx olacaktır. Bu iki e, fonksiyon arasında kalan bölgenin e, alanının döndürülmesiyle oluşan cismin hacmi oluyor arkadaşlar. Eğer bölge düşey olursa, yani x eşittir g'ye şeklinde bir fonksiyon varsa, mesela şöyle birinci fonksiyonumuz böyle olsun, ikinci fonksiyonumuz da böyle olsun. Bu fonksiyonu döndürdüğümüzde fonksiyonu döndürdüğümüzde şu şekilde yine bir cisim oluşacak. Yani biraz daha şu kenarlarda çizeyim. Böyle bir cisim oluşacak. E bunun hacmi de ne olacak arkadaşlar? Bunun hacmi de e bu sefer kırmızıya işte ne diyelim? E, H Y diyelim. Mor olana da S Y diyelim. O zaman hacim pi çarpı C'den D'ye, buralarda C D olsun. C'den D'ye. Dışarıda kim var? Yani daha doğrusu sağ tarafta kim var? Kırmızı olan. O zaman H kare Y eksi sol tarafta da mor olan, yani S kare Y D Y olacak. Eğer bölge düşeyse, yani x eşittir G'ye biçiminde verilmiş ise.
İlk örneğimiz y eşittir kök x eğrisi ve y eşittir x kare eğrisilerinin arasında kalan bölgeyi x eşittir bir doğrusuyla sınırlamış. Şu iki kök x'in grafiği, şu da y eşittir x karenin grafiği x eşittir bir doğrusuyla sınırlamış. X eşittir bir doğrusu. Burada tabi bu nokta mı değil mi onu anlamak için de ortak çözüm yapmamız gerekiyor. Yani iki eğrinin kesiştiği noktayı bulmamız gerekiyor. Ee, burada ne olur? dört x eşittir x üzeri dört. dört x eksi x üzeri dört sıfır çıkar. Köklerden biri x parantezini alırsak dört eksi x küp sıfır çıkar. Köklerden biri sıfır. Yani şurada kesişiyorlar zaten. Bir diğeri de katlı kök. Yani üç tane kök var. Üçü de birbirine eşit ve küp kök dörde eşit. Demek ki arkadaşlar şu nokta küp kök dörtmüş. Ee, bize x eşittir bir doğrusuyla kal, arada kalan bölgeyi sınırlamamızı istemiş. Bir burada bir yerde olacak. Çünkü kök, küp kök dörtten daha küçüktür. O zaman bizim çevirdiğimiz bölge burası. E bunu da çevirirseniz arkadaşlar şu şekilde şöyle kabaca çizmeye çalışayım. Şu şekilde bir cisim çıkar. Bu cismin hacmini soruyor. Bu cismin hacmi ne olacak? V eşittir pi çarpı sıfırdan bire yukarıdaki fonksiyonun karesinden, yani iki kök x'in karesi dört x eksi aşağıdaki fonksiyon yani x karenin. Şu iki kök x'ti. Bu da x kareydi. X karenin karesini çıkartacağım. Yani x üzeri dört dx arkadaşlar. dokuz bölü beş pi imiş. Siz onu hesaplarsınız. Çok zor değil. İkinci örneğimiz tor yüzeyi. Tor olarak bilinen cismin hacmi ne sormuş bize. Tor dediğimiz bir çemberin bir doğru etrafında döndürülmesiyle oluşan yüzeydir. Yani şöyle düşünün. Bir çember aldınız. Bu çemberi bu doğru etrafında çevirdiğinizi düşünün. Şimdi kafanızda canlandırırsanız nasıl bir şey oluşur? Şöyle bu doğrunun etrafında döndürüyorsunuz. Doğruyu ortaya aldınız. Şöyle bu şekilde çevirdiğinizi düşünün. Şöyle çemberler dönüyor.
Yani aslında bir simit oluşacak değil mi? Bir simit oluşacak. İşte bu simite tor yüzeyi diyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun hacmini hesaplayacağız. Yani arkadaşlar bakın bu şu an ekrana getirdiğim e, yüzey ortaya çıkacak. Bir çemberi bir doğru etrafında çevirdiğimizde böyle bir yüzey ortaya çıkacak. Peki bizden istenen, yani bize sorulan problemdeki çemberimiz nasıl? Onu şuraya hemen çizeyim. Merkezi e, B noktası, B noktası, yarıçapı A olan bir çember. Şöyle bir çember düşünün. Yarıçapı A, yani şu parça şurası A kadar. Tamam mı? Şimdi e, bu çemberin denklemini yazmak istersek ne olacak? X eksi sıfırın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare olacak. Diğer bir ifadeyle x kare artı y eksi b'nin karesi eşittir a kare olacak. Şimdi burada şunu görmemiz gerekiyor. Bizim bu çemberi çevirdiğimizde hangi bölgeyi aslında o x ekseni etrafında döndürüyoruz? Burada şöyle bir yaklaşım sergileyeceğiz. Çemberi, çemberi tam merkezinden geçecek bir doğruyla ikiye böldüğümüzü düşünün. Şu alt parçası olacak. Bir de mavi olan da üst parçası olacak. Ve şöyle düşündüğünüz zaman, şöyle düşündüğünüz zaman şurada bir bölge oluşacak. Bir tane de bir tane de e, üst parçanın bölgesi olacak. Şöyle bir daha çizmek istiyorum bunu. Bir daha çizmek istiyorum. Yani bir tanesi şu şekilde bir yarım çember düşünün. Şöyle bir yarım çember düşünün. Şunu yapmayayım. Bir bu bölgeyi çeviriyoruz. Bir tane de şöyle bir yarım çember düşünün. Bu bölgeyi çeviriyoruz. Yani aslında şöyle bir durum oluşuyor. Üst tarafta bir fonksiyon var. Alt tarafta başka bir fonksiyon var. O zaman bu torusun hacmi yine diğerleri gibi şöyle oluyor. V dış eksi V iç. Yani üst üst çemberin oluşturduğu hacim eksi, şöyle V yazayım, V alt çemberin oluşturduğu hacim. Tamam mı? Yoksa bu tam dolu olsa, yani şu çemberin alt tarafı boş olmasaydı, hani merkezi sıfır B noktası diyor ya, dolayısıyla şurada bir boşluk var. Şu arada Bir boşluk var. Yani şunu kastediyorum. Tekrar çizmek istiyorum orayı. Şurada bir boşluk var. Bu boşluk olmasaydı bu zaten simit olmazdı. İçi dolu bir disk, diske benzer bir şey olurdu. Ama orası boş olduğu için simit şeklini alacak. İşte simit şeklini alması için de e, simit şeklini aldığında da hacim dışarıdaki yani üstteki çember diliminin oluşturduğu hacmin alttaki çember diliminden farkı olacak. Peki bu arada hemen sınırlarımızı da yazalım. Sınırlar ne olacak? Yarıçap A olduğu için e, eksi A'dan A'ya gidecek. Ama ben sıfırdan A'ya alıp e, onu da iki ile çarpacağım. O zaman benim cismimin hacmi V eşittir pi çarpı iki ile çarpıyorum bunu. Sıfırdan A'ya. Şimdi dışarıdaki eksi içerideki. Peki orada biz ne bulduk? X kare artı y eksi b'nin karesi eşittir a kare. Buradan y eksi b'nin karesini yalnız bırakırsanız ne olur? A kare eksi x kare olur. O zaman y eksi b artı eksi kök içinde a kare eksi x kare olur. Y'yi de yalnız bırakırsanız b artı eksi kök içinde a kare eksi x kare oluyor. İşte üstteki parça artı olan parça, alttaki parça da eksi olan parça arkadaşlar. Tamam mı? Dolayısıyla benim aradığım hacim, benim aradığım hacim şöyle olacak. Üstteki parçanın karesi yani b artı kök içinde a kare eksi x karenin karesi eksi b eksi kök içinde a kare eksi x karenin karesi olacak. Bu da şöyle olacak. Biraz açarsak iki pi sıfırdan a'ya, dikkatli açalım bunu. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Eksi buraya geldim. Yine birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı e, artı ikincinin karesi dedim ve kapattım. Şimdi biraz dikkatli bakarsanız arada çıkarma yani e, eksi işareti olduğu için b kareleri gidecek. Şu ifadeler de sadeleşecek. O zaman geriye şu kalacak. iki pi sıfırdan a'ya e, dört b kök içinde a kare eksi x kare. Yani sekiz pi b sıfırdan a'ya e, kök içinde a kare eksi x kare dx olacak. Şimdi arkadaşlar eşittir. Biz şu integrali şu integrali daha önce gördük. Neydi bu? Ee, çeyrek çemberin alanıydı. Yarıçapı A olan çeyrek çemberin alanı. Çeyrek dairenin alanı. E bu da nedir? Pi çarpı A kare bölü dört. O zaman bizim aradığımız sonuç e, sekiz pi çarpı A kare bölü dörtten sekiz pi kare çarpı A kare çarpı B olacak. Hatta sekiz değil iki olacak. Çünkü sadeleşecek onlar. iki pi pi kare a kare D'ymiş arkadaşlar. Böylece bir simidin hacmini de bulmayı öğrenmiş olduk. Normal yolla integral kullanmadan klasik metotlarla onun hacmini hesaplamak biraz zor. İmkansız demeyeyim ama biraz zor. Ama gördüğünüz gibi integral kullanarak hesapladık. Şimdi bu soru biraz size karışık gelebilir. Ama bir iki kere çözerseniz ne demek istediğimi daha iyi anlayabilirsiniz. Peki eğri bize parametrik olarak verilirse e, o döndürdüğümüzde bölgenin alanı döndürdüğümüzde oluşan cismin hacmini nasıl bulacağız? Yani parametrik verilirse ne demek parametrik? Daha önce gördük. Yani x eşit gt, y eşit ya da x eşit ft, y eşit gt ise. E şimdi biz v'yi şöyle yazmıştık. A'dan B'ye y kare dx'te. Değil mi? Y kare dx'te. O zaman v parametrik duruma geçtiğimizde t birden t ikiye y kare. Y dediğim kim oluyor burada? G kare t çarpı dx. Dx dediğim ne? X'in diferansiyeli. F türev t dt olacak. O zaman demek ki parametrik verilirse de bu şekilde bulacağız arkadaşlar. Mesela bu örnekte diyor ki sikloid eğrisinin sınırladığı sıfır iki pi aralığı dediği için tek bir parçasını almış. Sikloid eğrisini detaylı bir şekilde anlatmıştım diğer videoda. Şu, şu parçayı almış. Bu parçayı döndürürsek oluşan cisim herhalde şöyle şu şekilde elipsoide benzer bir cisim oluşacak. Bunun bizden e, hacmini bulmamızı istiyor. E, ne yapacağım? E, şöyle diyeceğim. V eşittir sıfırdan iki pi'ye, başında da pi olacak. Sıfırdan iki pi'ye g kare, yani yani a çarpı bir eksi cos t'nin karesi çarpı ft'nin türevi, yani x'in türevi a çarpı bir eksi cos t dt olacak arkadaşlar. Bu da arkadaşlar pi a küp sıfırdan iki pi'ye bir eksi kosinüs t'nin küpü dt olacak. Kosinüs t'nin küpü dt olacak. V dediğimiz bu olacak. Bu integrali daha geniş bir sayfaya alalım. Burada çünkü küp açılımı yapmamız gerekiyor. Açalım. Ne olacak? Sıfırdan iki pi'ye pi a küp Arada başında bir eksi üç tane cos t artı üç tane cos kare t eksi cos küp t dt olur. Bu da arkadaşlar pi a kare sıfırdan iki pi'ye, hatta şöyle yapalım, o integral alınan kısımları alalım. Yani pi a kare parantezinde birin integrali t, kosinüsün integrali sinüs t eksi sinüs t artı, şimdi e, bununla çokça karşılaştık. Bunun yerine ne yazıyorduk? bir artı cos iki t bölü iki yazıyorduk. Onun da integralini alırsak bir bölü ikinin integrali t bölü iki artı cos iki t'nin integrali de sin iki t bölü iki, kapatalım sıfırdan iki pi'ye. Eksi yine pi a kare parantezinde sıfırdan iki pi'ye cos küp t dt kalır. Buradan ilk parçanın integralini alırsak t yerine üç t bölü iki olduğu için burada, değil mi? Öyle oluyor. üç t bölü iki. üç t bölü ikiden t'yi de yerine yazdığında üç pi kalacak. Değil mi? iki pi yazdığımızda. iki pi yazdığımızda sinüsler sıfır olacak. Sıfırda da sıfır. Burası tamam. Diğer parçaya geçtim. Pi a kare sıfırdan iki pi'ye. Bu da bizim daha önce gördüğümüz bir integral. Nasıl yaptık biz bu tip durumlarda? Kosinüsü bir tane parçaladık. Sonra kosinüsün yerine bir eksi sinüs kare yazdık. Dolayısıyla bu integral şu hale geldi. bir eksi sinüs kare t kosinüs t dt. Sonra sinüs t'ye mesela x diyelim. O zaman üç pi kare a kare eksi pi a kare parantezinde sıfır iki pi, aralıklar da değişecek tabi. Çünkü e, değişken değiştirdik. T'ye sıfır verirsek e, burada arkadaşlar çözüme geçerken şu üçü gözden kaçırmışım. Onu bir yerine ekleyelim. Yani şuraya bir üç gelecek. Bir üç buraya gelecek. Dolayısıyla burası e, beş bölü iki olacak. O yüzden bura beş pi olacak. üç pi değil beş pi olacak. Heh, şimdi çıkacak. Çünkü biraz önce şu bu integralin sıfır çıkması gerekiyor ama e, sonuçlar tutmayınca kontrol ettiğimde orada hata yaptığımı gördüm. Şu an düzelttik. Ne dedik biz? E, değişken değişimi yaptık. T'ye sıfır verirsek x de sıfır olur. iki pi verirsek yine sıfır olur. E, burası da bir eksi t kare kosinüs t'de hatta bir eksi x kare bir eksi x kare dx. E, bunun integralinde sıfır çıktı. Açık. Burası sıfır çıkar. Sonuç şurayı beş bulmuştuk. Sonuç beş pi kare a kare olarak bulunur.
A küp. A küp olacak arkadaşlar. Şurada A küp. A küp. Küp. A küp. A küp. beş pi kare A küp olacak. Alıştırmalar bölümünden biraz örnek yapalım. İlk örneğimizde tabanı bir ikizkenar dik üçgen olan bir piramidin yüksekliği h birimdir. Şimdi tabanı, şu tabanı olsun, ikizkenar dik üçgen olan bir piramit düşünün. Ee, bunun yüksekliği h'mış. Yüksekliği h. Tabanın hipotenüsü e, ikizkenar dik üçgenmiş. Bir daha çizeyim ben bunu. İkizkenar üçgen gibi çizeyim ben. Şöyle olsun. Mesela burası kök iki a'ymış. A dışarıda. Yani a kök ikiymiş. O zaman bu kenarlar a olacak. Şimdi bu taban, o zaman piramidimiz e, şöyle bir şey. Şöyle. Piramidimiz böyle bir şey. Yüksekliği de h'mış. Şu da piramidimizin yüksekliği olsun. Yüksekliği h'tır. Bu piramidin hacmi nedir diyor. E, normalde bu piramidin hacmi bellidir. Taban alanı çarpı yükseklik bölü üç. Şimdi biz bunu integral yardımıyla bulmaya çalışacağız. Bunun için hangi yöntemi kullanmamız gerekiyor? Kesit yöntemini kullanmamız gerekiyor. Çünkü bu bir döndürme problemi değil. Bir disk problemi değil. Kesit yöntemini kullanmamız gerekiyor. Kesit yöntemi için de arkadaşlar bakın şöyle bir şekil kullanacağım. Nasıl? Şurası e, benim aldığım herhangi bir kesit olacak. Hangi kesiti alırsam alayım ikizkenar dik üçgen çıkacak. Belirli bir x yüksek, yüksekliğinden alıyorum o kesiti. O zaman benzerlikten şunu yazabilirim. X'in X'in e, H'a oranı Y'nin A'ya oranıdır. Benim X'i ne yapmam gerekiyor? Ee, daha doğrusu Y'yi X cinsinden yazmam lazım. O zaman Y dediğim A bölü H X olacaktır. E bizim hacim dediğimiz neydi arkadaşlar? E, hacim dediğimiz kesitin integraliydi. Kesitin integraliydi. Peki sınırlar ne olacak? Nereden nereye olacak sınırlar? Sınırlar x'e göre değişecek. Yani bizim x'imiz sıfırdan h'a kadar değişiyor. Çünkü x dediğimiz buradaki e, kesiti kestiğimiz yükseklik. O zaman sıfırdan h'a kadar gidecek. Bunda pi yoktu. Pardon, hemen pi'yi siliyorum. Sıfırdan h'a ax yani e, aslında ax dediğimde y kare bölü ikidir. Y kare bölü ikidir, değil mi? Çünkü dik üçgen alanın dik kenarlar çarpımının yarısı. O da sıfırdan h'a a kare bölü iki h kare x kare olur. A kare bölü iki h kare x kare olur.
Bunun da integralini alırsam a kare bölü iki h kare x küp bölü üç sıfırdan h'a sonuç a kare bölü altı h kare çarpı h küp olur. Bu da bir bölü altı a kare h oluyormuş arkadaşlar. İkizkenar, e, tabanı ikizkenar olan bir dik üçgenin, bir e, piramidin hacmi. Yine bir başka e, kesit yöntemiyle çözebileceğimiz hacim problemi. Şekildeki cismin O X eksenine dik düzlemler alarak kesiti birer yarım dairedir. Cismin uzunluğu beş birim olduğuna göre hacmini hesaplayınız. Şimdi benim bunun hacmini hesaplamam için ne yapmam gerekiyor? Sıfırdan, sıfırdan beşe ax dx demem gerekiyor. Yani e, kesit alanının integralini almam gerekiyor. Dolayısıyla kesit alanı bulmalıyım. Kesit alanı bulmak için şöyle yapıyorum. Mesela şunu seçtim. Bura x olsun. E, burası x ise bunun her bir kesiti yarım daire olduğuna göre e, bu çizdiğim çizgi dairenin yarıçapı olacak. Ve yarıçap da kime eşit olacak? Fx'e eşit olacak. Yani aslında bizim buradaki dairesel kesitimizin alanı pi r kareden, yani pi çarpı e, dört x kare artı birin karesi olacak. O zaman sıfırdan beşe pi parantezinde dört x kare artı birin karesi dx gelecek. Bunu da hesapladığımızda otuz bir bin on beş bölü altı çıkıyormuş arkadaşlar. Öyleymiş cevabı. Bu şekilde verilmiş. Siz bunu hesaplarsınız. Çok zor değil. Karesini açacaksınız. Sonra da normal klasik integral alma sıfır ile beş yerlerine yazıp aşağıda denklemleri verilen eğri ve doğrular tarafından sınırlanan bölgelerin O X ekseni etrafında döndürülmesiyle oluşan dönel cisimlerin hacimlerini hesaplayınız. Burada çok çözmeyeceğim. Çok bariz bir problem. Ee, şu formülü kullanacaksınız. A'dan B'ye f kare x dx. Bu da ne olacak? Pi çarpı mesela bir tanesini yapayım. Hangisini yapayım? Mesela F'yi yapayım. Orada tabii Y, F'i çekmem lazım. dört bölü x çıkar. O zaman dört bölü x'in karesi dx. Nereden nereye? Bakın nereden nereye? birden dörde. Bu kadar. Bu integrali hesaplayacaksınız. F için. İşte burada sıfırdan beşe e, bu yanlış olmuş olabilir mi? Yok. Yanlış olmamış. sıfırdan beşe x karenin karesi. E, bu zaten bir eksi x kare olduğu için B şıkkında kollar aşağı doğru olan bir parabol olacak. Bunun y eşittir sıfır ile, yani x eksenine sınırladığı bölge. Buraya alacaksın. O zaman eksi birden bire demen gerekiyor B şıkkında. Diğerlerinde zaten sınırlar belli. Karelerini alıp integrallerini alacağız. Bulacağız. Pi'yi unutmuyoruz bu arada. Şu formülün başındaki pi'yi unutmuyoruz. Sadece dönel cisimlerin hacimlerinde geliyor.
Bu örnekte de e, arada kalan bölgeleri, eğriler ve doğrular arasında kalan bölgeleri, e, eğri gerçi sadece doğru değil, her ikisi eğri olan da var. Kalan bölgeyi diyor o x ekseni etrafında döndürürsek nasıl bir şey oluşur? E bunu da biz şöyle görmüştük. Pi çarpı A'dan B'ye üsttekinden alttakini çıkaracağız. Eğer Y'ye göre ise sağdakinden soldakini tabii karelerini çıkartacağız. Ee, mesela A'da sınırlar verilmemiş. Birbirlerine eşitleyip sınırları bulabilirsiniz. B'de de birbirine eşitlediğimizde iki çıkıyor ama o bire kadar almış. sıfır ve iki çıkıyor. O zaman sıfırdan bire farkını alacaksınız. Tabi orada şeyi de belirlemeniz lazım. Yani hangisi yukarıda hangisi aşağıda onu belirlemek lazım. Mesela D'yi yapalım. D biraz daha komplike gözüküyor. D'yi yapalım. Oradan benim ne demek istediğimi e, anlayabilirsiniz. Şimdi bunun için önce x kare artı biri x artı üçe eşitliyorum. Bu da ne oldu? X kare eksi x eksi iki oldu. Köklerden bir tanesi iki çıktı. Bir tanesi de eksi bir çıktı. İşaret incelemesi yaparsak eksi bire iki olacak. Kontrol edelim yanlış olmasın. Eksi iki artı bir ikiye eksi bir olur. Doğru. E, artı ile başlayacağım. Eksi artı diyeceğim. Tamam mı? Şimdi herhangi bir kısıtlama yapmamış. O zaman e, bu iki eğrinin kesiştiği bölgeyi alacağım. Yani eksi bir ile iki arasını almam gerekiyor. Bu durumda integral şöyle olacak. Pi çarpı eksi birden ikiye e, şimdi eksi çıktığına göre demek ki üst tarafta olan doğru. Yani x artı üçün karesinden x kare artı birin karesini çıkaracağım. Nasıl anladım bunu? Şurası eksi olduğu için. Bu da ne olur arkadaşlar? Ee, hesaplamak istersek pi çarpı işte eksi birden ikiye e, eksi x üzeri dört e, dokuz, burada ne çıkıyor? X kareden eksi x kare artı altı x artı sekiz buldum. Bunun integralini alıp e, hesaplayıp bulacaksınız. Bakın arkadaşlar, grafiği buraya yapıştırdım. Grafiğe baktığınızda üst tarafta doğrunun olduğunu görüyorsunuz. Ama biz hiç grafik çizmeden üst tarafta doğru olduğunu tespit ettik. Nasıl? Şu işarete bakarak, tablonun işaretine bakarak. Cevabı da bu arada yüz otuz iki bölü beş pi olarak bulunuyormuş. Siz de bu problemlerde e, üst tarafta hangisi kalır, alt tarafta hangisi kalır, bunu grafik çizebiliyorsanız grafik çizerek, çizemiyorsanız da kareleri farkının işaretine bakarak tespit edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, benim çözeceklerim bu kadar. Kitapta bol sayıda örnek var. Çözümlerini de daha önce konuşmuştuk. Bulabilirsiniz. Ee, bol sayıda siz de soru çözün. Buradaki mantığı anlamaya çalışın. Biraz tabii analitik geometri bilgisine ihtiyacınız olacak. Biraz uğraşacaksınız, debeleneceksiniz. Başka alternatifiniz yok. Ee, böylece integralin bir diğer uygulaması olan hacim konusunu bitirmiş olduk. Önümüzdeki hafta için çekeceğim videoda e, yüzey alanını ve eğri uzunluğunu anlatacağım. Biraz da problem çözeceğim. Böylelikle belirli integrali uygulamalarıyla birlikte tamamen bitirmiş olacağız. Bir de limit hesabı var. Onu da oraya eklerim. Ee, bitirmiş olacağız. Daha sonrasında da genelleştirilmiş integrallere geçerek devam edeceğiz. Hepinize kolaylıklar diliyorum.